Sokakta geziyorsun, oğlumu üzüyorsun. Sende ne güzellik var, maymuna benziyorsun. Çayırda ot kaynana, başında bit kaynana. Biz oğlumla yan yana, sen dışarı kaynana. Başı saçaklı gelin, ipten kuşaklı gelin. Dün geldin adam oldun, leylek bacaklı gelin. Çarşı biber kaynana, ne haber kaynana? Oğlum bana ev aldı, çatla patla kaynana. Seni gavurun kızı, ahıra inmedin mi? O babanın evinde terbiye görmedin mi? Kaynanamın gelini, gelin verir, yemini dırdır etme kaynana, akrep soksun dilini. Gelin evde durmalı, konuşmayıp susmalı, çok yazan gelin bacaklarını kırmalı. Sinirlenme şekerim, üstüne bal dökerim, biber gibi sözünü oğlum için çekerim. Kartal sinek avlamaz, köpek kuşa havlamaz, aklı olan gelin kaynanaya hırlamaz. Gaganda yedik kaynana, dişleri gedik kaynana, oğlum dondurma getirdi, ikimiz yedik yan yana. Kız gelin dır etme, fazla ileri gitme, vakitsiz horoz gibi gece yarısı ötme. İncir dalı incecik, verem oldum gencecik, kaynanamın yüzünden öleceğim gencecik. Ahırda karındana, sinek düştü ayrına. Gelini karıyla kaynanadır kaynana. Kaynanam evde durmaz, elini işe vurmaz, oturur baş köşeye, dırdır çenesi durmaz. Gül, saraylar sıcak değil, güller domurcak değil, bir yastıkta kocayım, sevda oyuncak değil. Kaynanam bir anadır, bağrı dolu yaradır. Kaynanama söz yoktur, o da bir anadır.